Hacer Hanım, üzmeyin kendinizi bu kadar. Gülayşe kızımız iyi şükür. Tedavisini olur. Allah'ın izniyle de evlat sahibi de olur ileride.
Haklısın komutan, doğru diyorsun da. Gencecik kız. Dünyası başına yıkılıverdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Oo Yusuf'um hoş geldin. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz.
Teyze. Teyze lütfen dinle beni.
Ne dinleyeceğim be seni? Çekil şuradan.
Ayşe! Ne oluyor kızım sana?
Kaçırılan ve kimliksiz çocukları sakladıkları gizli bir oda var. O odanın duvarına da çocuklar bizi kurtarın, bizi kaçırdılar yazmış.
Oraya kapadığı çocukları bulsak bile korktukları için konuşmayacaktır hiçbiri. Dahası Çino polis takibinde olduğunu anlar. Bu da her şeyi mahveder. En tepedekine odaklanmamız lazım bizim. Çino'ya değil. Bir numarayla mutlaka iletişime geçecektir. Bir yolunu bul ve yakınında kal.
Ne var? Mercan'ı ispiyonladın ya beni. Daha ne istiyorsun?
Ailenin yanında olmak senin için en iyisiydi. Onun için yaptım. Ama siz ateş kuşlarının böyle bir sorunu var. İyilikten anlamıyorsunuz. Özellikle sen ve abin.
Abim seni hapse attıracakmış. Çocukları senin kaçırdığını düşünüyor.
Al işte. Asla minnet duymayı öğrenemeyecek. Halbuki ben bugün onun hayatını kurtardım. Sultan, seninle konuşmam gerek. Bu akşam herkes uyuduktan sonra parkta buluşalım mı?
Kusura bakma, gelemem.
Tıpış tıpış geleceksin.
Abi, Barbar geldi.
Barbar mı?
Seninle özel bir şey konuşacakmış, önemliymiş.
Getir.
Geç, buyur.
Hoş geldin. Hangi komplo teorisi? Bu sefer neyle suçlanıyorum?
Gerçeklerle.
Gerçek sandığınız şeyler çoğu zaman hayal ürünü çıkabiliyor. Çok umutlanmamak lazım.
Bu Ali'nin sıkıştığını iddia ettiğin şu gizli oda. Duvarda bizi kurtarın, bizi kaçırdılar yazıyormuş. O yazıyı odaya kapattığın kimliksiz çocuklardan birinin yazmış olduğunu düşünüyor.
Saçma. Ben cezaevindeyken açmışlar orayı, söyledim size.
Söyledin. Ve ben de inanmadım.
Yazıyı pekala Ali de yazmış olabilir. Boş isnatlarla savcılığı uğraştırma konusunda kararlı anlaşılan.
Çino. Ali'yi gayet iyi tanıyoruz ikimiz de. Yalan söylemeyeceğini de gayet iyi biliyoruz değil mi? Onu o odaya sen tıktın. Kimliksiz çalıştırdığın çocukları da senin tıktığını biliyor. Şimdi polis birazdan baskın yapacak. Sen benimle lak lak etmeyi bırakıp önlemini alsan iyi edersin.
Diyelim aşağıda böyle bir yazı var ve birazdan polis buraya baskın yapacak.
Sana bu iyiliği niye yapıyorum? Öyle mi?
Hı hı.
Karımın tedavi olması gerek. Param yok. İstifa ettim, duymuşsundur. Dünya yeterince pis zaten. Senin içeri girmen sadece küçük bir toz zerresinin eksilmesi demek. Bu kadar.
Git kontrol et. Yazı var mı yok mu?